Rahat olun asker, rahat olun evladım. Rahat olun oğlum, rahat olun, rahat olun. Yüzbaşım.
Paşam.
Yüzbaşım, siperi doğuya doğru kazmaya devam edelim. Yunan'ı daha geniş satıhta karşılamamız gerek.
Emredersiniz. Geceden beri çok zayiat verdik paşam. Kudurmuş gibi geliyorlar üstümüze. Hani kazdığımız siperlere yerleştirecek asker yok. Hani asker olsa verecek tüfek yok.
Tam siper! Yıllar evvel Yemen cephesindeyken bir subay söylemişti. Eğer topun sesini duyduysan oracıkta gülmeye başlayacaksın. Zira duymadıysan çoktan göçüp gitmişsin demektir. Hepimiz hayattayız aslanlarım. Düşman toplarını susturmak için kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Anlaşıldı mı asker? Korkunun ecele faydası yok yüzbaşı. Ölen askerlerin de tüfeklerini toplayıp yeni siperlere yollayacağız.
Emredersiniz.
Kumandanım, beklediğiniz misafir gelmiş.
Paşayı bekletmeyelim. Kazım Paşam, hoş geldin.
Yine dar vakitte buluşmak nasip oldu.
Öyle, öyle oldu. Çekinme evladım, söyle. Söyle, çekinme.
Doğu cephesinde düşmanı darmadağın ettiniz Kazım Paşam. Hem ben hem ailem size duacıyız. Ben Erzurumluyum paşam. İki kardeşim de emrinizde Ermeni kuvvetleriyle harp etti. Biri şehit düştü vatan uğruna.
Senin gibi değerli evlatlarımızdan birçoğunu şehit verdik. Ama vatanı vermedik. Şimdi kısmetse burada bir kez daha emsalsiz bir celadet menkıbesi yazacağız.
Askerin moralini yüksek tutmaya çalışıyorum. Lakin ahvalimiz buhranlı. Sabah İzzettin Bey rapor verdi. 4. fırka cephanesiz kalmış. Buna mukabil Yunan'ın çiftlik tarafından yaklaşmakta olan tam teşekküllü 4 fırkası var.
Üçüncü fırkayla yakındaki piyade alayı sebat edip canları pahasına bu yönü düşmana kapatacaklar.
Gidişat hayır değil paşam. Düşman var gücüyle saldırıyor. Eğer bu muharebeyi kaybedersek istikbalimizi de kaybederiz.
İki kış evvel İstanbul'daki eve geldiğini hatırlıyor musun ziyarete?
Düşman o zaman da kuvvetliydi. Zırhları boğazda demirliydi. Ve biz o zırhlara bakıp inatla İstiklal mücadelesinin hayalini kurduk.
Mustafa Kemal Paşa bu hayali hakikate çevirdi. Zaferle taçlandırmak nasip eder inşallah.
İnşallah. Paşanın vaziyeti nasıl? Elim bir kaza atlattı diye duydum.
İyi. Az hareket etmesi icap ediyor lakin o ordusunun başında. Gölgesi bile askere ümit veriyor.
Gün bugündür paşam. Harbin seyrini değiştirmek için son şansımız Kemal Paşa'nın Şafak Harekatı. Hazırlıkların başında bizzat bulunacağım. Merak buyurmayın. Yunan'ı hiç beklemediği yerden bozacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.